Merhaba ve hoş geldin. Bugün hepimizin aklında yer etmiş bir konuya, yani eski Türklerin inancına biraz daha yakından bakacağız.
Evet, bu konu hep gündemde.
Hep şamanizm diye duyuyoruz, değil mi? Ama işte elimizde bir kaynak var. Doçent Doktor Oktay Berber'in Eski Türk İnancı çalışması.
Hı hı.
Ve bu çalışma bu yaygın kanıya biraz e, meydan okuyor gibi. Senin için bu metni bir inceleyelim istedik.
Güzel olur.
Bakalım şamanizm etiketi ne kadar doğru, Türkler kendi ruhani figürlerine ne demiş, inançların asıl dinamikleri neymiş? Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım. Şimdi ilk başta şunu bir netleştirelim istersen.
Lütfen.
Eski Türkler e, kendi inanç sistemlerine bizim bugün anladığımız gibi böyle paket bir isim vermiş değiller. Yani yazılı bir kanıt yok elimizde.
Anladım. Yani bizim dinimiz şudur gibi bir ifade yok.
Aynen öyle. Şamanizm kelimesi ise işin ilginç tarafı bize bayağı dolaylı yollarla gelmiş.
Öyle mi?
Evet, yani Türkçe kökenli bir kelime değil bu. Muhtemelen Sanskritçeden Tunguzca'ya geçmiş, oradan da on yedinci yüzyılda Rus seyyahlar aracılığıyla Avrupa'ya tanıtılmış.
Yani pagan rahip gibi bir anlamla mı?
Gibi, evet, hatta komşu halkların Türklerin kam dediği kişileri tanımlamak için kullandığı düşünülüyor. Yani dışarıdan bir isimlendirme aslında.
İşte bu çok önemli bir nokta. Yani en başta bir terminoloji, bir kelime sorunu var.
Kesinlikle.
Peki madem şaman değil, Türkler kendi inanç önderlerine, rehberlerine ne diyorlardı? Kaynaklarda ne geçiyor?
En yaygın karşımıza çıkan terim kam. Altay Türkleri, hatta belki Hunlar, Uygurlar hep bu kelimeyi kullanmışlar.
Kam. Anlamı ne peki?
Anlamı geniş, yani bilge, kahin, hekim gibi karşılıkları var. Mesela Kutadgu Bilig'te hekimle eş anlamlı kullanılıyor.
Hmm.
Divan-ı Lügati Türk Besektiyahin anlamında geçiyor. Tabii başka terimler de var. Mesela Kazak ve Kırgızlarda baksı, Karluklarda sagun gibi.
Anladım. Yani tek bir figür değil, farklı coğrafyalarda farklı isimler de var.
Aynen.
O zaman e, popüler kültürdeki o her derde deva, her şeyi bilen şaman imajı aslında biraz eksik kalıyor. Hatta belki de merkezde o yokmuş.
İşte tam da burası kritik. Şamanizm etiketinin sorunlu olmasının bir nedeni de bu. Yani Fuzuli Bayat gibi bazı araştırmacılar diyor ki, bu aslında bir dinden çok kültürel pratikler bütünü.
Evet.
Belki felsefi bir akım, hani doğayla uyum, ruhlarla iletişim.
Yani kam dediğimiz kişi her zaman büyücü, otacı, ayin yöneticisi hepsini birden yapmıyor muydu?
Her zaman değil. İşte bu şamanizm etiketi bütün odağı bu aracı figüre, yani kama kaydırıyor.
Ve asıl merkezdeki unsuru yani tanrı figürünü gölgede bırakıyor belki de.
Tam olarak öyle. İnanç sisteminin merkezini yanlış yere koymuş oluyoruz.
Anladım. Peki madem şamanizm tam oturmuyor, Berber'in çalışması ne öneriyor? Orhun yazıtlarından bahsediliyordu sanırım.
Evet evet, yazıtlarda sıkça geçen bir ifade var. Tengri yarlıkaduk üçün.
Yani Tanrı lütfettiği için.
Aynen. Bu ifade tek ve yüce bir yaratıcı güce, yani kök Tengri'ye işaret ediyor olabilir. Bu yaklaşımı da egemenliğin asıl kaynağı Kaan değil, Tengri'nin kendisi.
Hmm.
Bu da ne yapıyor? İnancın merkezine kamı değil, Tanrı'yı, yani Tengri'yi koyuyor.
Peki o zaman buna Tengrizm mi diyeceğiz?
İşte yine geldik isimlendirme meselesine.
Evet, hep aynı noktaya dönüyoruz.
Tengrizm de aslında modern bir terim. Tıpkı şamanizm gibi. on dokuzuncu yüzyılda ortaya atılmış. Yani yazıtlarda biz Tengristiz gibi bir şey yok.
Anladım.
Ha, Berber'in analizine göre sistemin yapısını şamanizmden daha iyi yansıtıyor olabilir. Çünkü odağı doğru yere, yani Tengri'ye çeviriyor.
Pekala. O zaman bu kök Tengri merkezli olduğu düşünülen inancın temel taşları nelerdi? Mesela Tengri nasıl bir varlıktı?
Çalışmaya göre Tengri her şeyden önce tek, soyut bir güç, zaman ve mekandan bağımsız, genellikle gök ile ilişkilendiriliyor ama gökün kendisi değil.
Yani insan gibi tasvir edilmiyor pek.
Aynen, antropomorfik değil. İkinci önemli unsur atalar kültü. Bu çok güçlü.
Hı hı.
Atalara müthiş bir saygı var, ruhlarının yaşadığına, ailelerini koruduğuna inanılıyor. İşte kurganlar, yani anıt mezarlar.
İçine eşya koymaları falan.
Evet, eşyalarla gömülmeleri hem bu saygıyı hem de bir tür ahiret inancını gösteriyor. Hatta bir rivayete göre Attila'nın sefer nedenlerinden biri atalarının mezarlarına saygısızlık edilmesiymiş.
Vay canına. Peki doğayla ilişkileri? Hani hep bir doğa tapınması anlatılır ya.
O da var tabii ama tam bir tapınma demek doğru mu tartışılır. Daha çok doğaya derin bir saygı, onunla uyum içinde yaşama çabası.
Anladım.
Dağlar, sular, ağaçlar kutsal kabul ediliyor. Her şeyin bir ikiyesi, yani koruyucu ruhu olduğuna inanılıyor. Ama bu bir tapınmadan çok saygı gösterme hali. Totemizm izleri var mı o hala araştırılıyor.
Peki Kam'ın bu sistemin neresinde duruyor? Aracı dedik ama rolü neydi tam olarak?
Kamın toplumda yeri önemli şüphesiz. İşte ruhlarla iletişim kuruyor, gelecekten haber veriyor, e, hastalıkları iyileştiriyor, yani otacılık yapıyor, kurban törenlerini yönetiyor.
Bayağı işlevi var yani.
Var ama dinin mutlak merkezinde değil. Bir de kam olmak kolay değil. En saygı göreni soydan geçme olanı ama ruhlar tarafından seçilenler de var.
Ha.
Ya da kişi kendi isteğiyle bu yola girip çok zorlu bir eğitimden geçiyor.
Genelde hastalık, bunalım gibi kişisel krizlerle başlıyor bu süreç. Aday, sembolik bir ölüm ve yeniden doğuş yaşıyor adeta.
Çok ilginç bir süreçmiş. Peki törenler, kurbanlar, bir de şu balballar meselesi var.
Evet, törenler genelde mevsim döngülerine bağlı. İlkbahar, yaz, sonbahar kutlamaları gibi. Bir de özel durumlar için var. Mesela cenaze törenleri, yani yo törenleri.
Kurbanlar nasıl oluyordu?
İki tür kurban var, kanlı ve kansız. Kanlı kurban genellikle at veya koyun oluyor. Kansız kurban ise ıdık diye geçiyor. Hayvanı kutsal sayıp doğaya salıyorlar.
Anladım. Balballar peki? O mezar taşları?
Evet, balballan mezar taşları. Genelde şey denir ya, ölen kişinin savaşta yendiği düşman sayısı kadar dikilir diye.
Evet, yaygın bilgi o.
Ama bu her zaman geçerli değilmiş. Belki de sadece bir anı taşıydı, bir saygı ifadesiydi. Tam net değil orası.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki kaynağa göre şamanizm demek eski Türk inancını tam olarak açıklamıyor.
Pek karşılamıyor gibi. Evet.
Daha çok kök tengrinin merkezde olduğu, atalara ve doğaya derin bir saygının esas alındığı bir yapı var. Kamlar ise önemli ama merkezi olmayan aracılar.
Tam olarak bu. Tekrar altını çizelim. Hem şamanizm hem de tengrizm bizim sonradan verdiğimiz isimler.
Doğru.
Eski Türklerin kendileri ne diyordu bilmiyoruz. Ama temel fark şu, bir yorum o da kama koyuyor, diğeri tengriye. Pratikler benzer olsa da vurgu farklı. Kaynak diyor ki tengri odaklı yaklaşım yapıya daha uygun duruyor.
İşte bu da bizi son bir düşünceye getiriyor belki de. Eğer eski Türkler kendi inançlarına özel bir isim verme ihtiyacı duymadıysa, bizim bugün onlara illa bir etiket yapıştırma çabamız, onların dünyasını anlamamıza gerçekten ne kadar yardımcı oluyor?
Hı hı.
Belki de bu isimsizlik, onların o kendi dünyalarına daha saygılı bir yaklaşım olurdu. Ne dersin?
Çok güzel bir soru bu. Üzerinde düşünmeye değer gerçekten. Belki de cevabı bu isimsizlikte aramalıyız.